Sağlığım için her şeyde e, beyin pillerini özellikle Parkinson'da ve titreme bozuklukları gibi hareketle ilgili e, problemlerde beyin pillerinin işlevlerini konuşacağız. Bu konuda bize Acıbadem Kozyatağı Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı, aynı zamanda Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroşirurji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Selçuk Peker bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Beyin pili dediğimiz yine tıptaki gelişmelerden birisi. Beyin pili nedir, bize anlatır mısınız? Nasıl bir fonksiyonu vardır? Yanınızda bir de beyin pili de getirmişsiniz zaten.
Hı hı. Yani beyin pili dediğimiz zaman beynimiz sonuçta aslında bir elektriksel organ. Beynimizdeki hücreler, nöronlar elektriksel aktivitelerle artı salgılamış oldukları bazı biyokimyasal maddelerle bizim fonksiyonlarımızı ortaya çıkartıyorlar. Ee, çok uzun yıllardır tabii ki bu beyindeki elektriksel aktivitelerle ilgili çalışmalar yapılmış. yüz yüz elli yıldır bu işle ilgili çeşitli deneysel çalışmalar var. Ama son yirmi otuz yıldır bu işi biz bazı hastalıkların tedavisinde kullanabilir miyiz diye bir soru şey gündeme gelmiş. Çözüm arayışı ve e, çok fazla kullanıldığı yer, asıl olarak kullanıldığı yer de beyin pillerinin hareket bozuklukları. İşte Parkinson hastalığı, tremor denilen titreme, distoni denilen işte hastalıkta kullanılıyor. Burada amaç şu, beyin içindeki bu bozukluklarda görevi olan, bu bozukluklardan sorumlu olan bazı çekirdeklere bir elektrik kablosu ile ulaşmak ve oradan vücuda koymuş olduğumuz bir pil vasıtasıyla düşük düzeyde elektrik vermek ve böylece oradaki nöronların davranışını değiştirmek.
Şimdi e, örnekle birlikte bir anlatabilir misiniz?
Hı hı.
Vücudun neresine nasıl yerleştiriliyor beyin pili?
Bu
Beyin pili deyince sanki insanların aklına beyne yerleştirilen bir pil geliyor.
anladım. Şöyle, bu tip ameliyatlarda hastanın başına işte bir çerçeve önce takıyoruz. Bu çerçeve bize milimetrik olarak beynin içindeki her bir çekirdeğin, her bir bölgenin adresini gösteriyor. Sanki bir G P S gibi.
Hı hı.
Bunu yerleştirdikten sonra M R çekiyoruz. M R'da o hedefleyeceğimiz çekirdeği görüyoruz. Onun arkasından ameliyathaneye alıyoruz hastayı. Ameliyathanede kafatasında, kemikte küçük böyle işte bir bir santimetre, bir buçuk santimetre çapında delikler deliyoruz. Bu deliklerden içeriye şöyle bir örnek de getirdim size göstermek için. Böyle elektrotlar gönderiyoruz. Bu elektrotlar oldukça incedir. Hatta şöyle göstermeye çalışayım. Bu elektrodun asıl olarak kayıt yaptığımız kısmı Çok daha incedir. Şöyle beyazın üstünde göstermeye çalışayım. Çok incedir.
Hı hı.
Buradan biz tek tek o hücrelerden kayıt alıyoruz.
Hı hı.
Bizim için önemli olan bölgeye geldik mi gelmedik mi onu belli ediyoruz. Diyelim ki uygun yere geldik. O zaman bunun biraz daha kalın olan gene böyle bir milimetre falan çapında bir plastik elektrodumuz var. Onu yerleştiriyoruz beyindeki o hedef organa, çekirdeğe. Daha sonra o çekir, şeyin, elektro, elektrik kablosunun ucunu cildin altından, kulağın arkasından göğsümüze kadar uzatıyoruz.
Hı hı.
Köprücük kemiğinin hemen altına da böyle bir pili var bunun. Bu pili yerleştiriyoruz cildin altına.
Evet. Hı hı.
Böylece o elektrik kablosu buraya geliyor.
Aslında bir e, şey kadar pil, bir çakmaktan biraz daha büyük e, bir.
E işte. Hı. Evet, öyle bir şey. Kalınlığı da işte çok fazla olmayan bir şey. Bu cildin altında duruyor. Hafif bir kabarıklık oluyor burada.
Hı hı.
Bunun görevi sürekli olarak bizi istediğimiz miktardaki elektrik enerjisini ve özellikteki elektrik enerjisini o beyin içindeki o çekirdeklere ulaştırmak.
Hı hı.
Ve böylece de işte o iyilik e, ortaya çıkartmak.
Şimdi o zaman o iyilik ortaya çıkartmak dediğinizi hastalıklar bazında biraz konuşalım.
Hı hı.
Şimdi herhalde beyin pillerinin başlıca kullanım alanlarından biri de Parkinson hastalığı.
Evet, en büyük endikasyon o.
Hı hı. Parkinson nasıl bir hastalık? Belirtileri e, nedir Parkinson'un?
Hı hı. Parkinson hastalığı dejeneratif bir hastalık. Yani beyindeki belli bir grup hücrenin dejenere olması, görevini yerine getirememesinden dolayı ortaya çıkan bir hastalık. Daha bin sekiz yüzlerin sonuna doğru e, keşfedilmiş diyelim. Tabii ki daha önce de var bu hastalık da farkına varılmış olan bir hastalık. Bunu bulan kişi, ilk tanımlayan kişinin soyadı Parkinson olduğu için Parkinson hastalığı olarak adlandırılmış. Bu hastalıkta omurilik soğanı dediğimiz bölgede beynin önemli bir biyokimyasal maddesinin üretildiği bir ocak var. Bu ocaktaki o hücrelerde yetersizlik, o hücrelerin ölmesi ve o biyokimyasal maddeyi, o maddenin adı da dopamin, onu üretememesi, az üretmesi ya da üretememesi ve ona bağlı olarak da hareketlerdeki çeşitli sıkıntılarla kendini gösteren bir hastalık.
İşte bu hareketlerdeki çeşitli sıkıntıları biraz açalım. Çünkü genelde herhalde yaşlılarda görülüyor değil mi Parkinson?
Evet, genellikle öyle bir hastalık.
Ve yaşlılarda da görüldüğü için çoğu hastanın yakını, bakıyorum işte annem babam yaşlandı, ellerinde hafif titreme olması normaldir diye düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, ne tür titremeler oluyor ve nereye kadar olan titremeler normaldir acaba ellerdeki?
Şimdi şöyle tabii titreme dediğimiz zaman titremenin, ellerde titremenin pek çok sebebi var. O sebepler, yani bir tiroid hastalığı bile ellerde titremeyle kendini gösterebilir mesela.
Ee, onun dışında esansiyel tremor dediğimiz sebebi bilinemeyen titremeler de vardır. Onlar da toplumda özellikle yaş ilerledikçe, gençlerde de görülür ama yaş ilerledikçe daha da artar. Ama Parkinson hastalığındaki titreme daha çok hasta elini kolunu oynatmaz iken durduğu yerdeki titremedir. Yani bir iş yapacağı zaman da titremesi olabilir hastanın ama en çok titremesi oynatmazken olan titremesidir. Özelliği odur. Tabii ki bu titreme hani ne, ne kadarı normal ne kadarı anormal dediğimiz zaman o subjektif bir şey. Ee, bazen siz de görmüşsünüzdür mutlaka işte gazetelerde, televizyonlarda, internette böyle mesela bir müzisyenin çok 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 minik bir titremesi çok önemlidir.
Hı hı.
İşte evde sadece işte çocuklara, torunlara yemek yapan bir anneannenin biraz elinin titremesi hiç önemli değildir. Orada önemli olan, bizim doktor olarak o hastaya yaklaşımımız önemli olan hayat kalitesini bozacak derecede titremesi var mı?
Şimdi Parkinson'daki el titremesinin daha çok e, istirahat halindeyken, hareket etmezken de olabilen titreme olduğunu söylediniz ama normal hareketteyken de titriyor dediniz.
Daha çok ama evet, hareketli de tabii.
Başka ne tür belirtiler eşlik ediyor buna?
Onun dışında önemli bir belirtisi Parkinson hastalığının hareketlerdeki yavaşlama. Ee, kolunu, ellerini yürürken fazla sallamaması, öne doğru eğik yürümesi, hafif kamburu çıkmış, yüzünde maske yüz, mimiklerinin kaybolması, adelelerinde e, normalde biz otururken, işte yatarken adelelerimiz yani yumuşaktır çünkü bir iş yapmıyor o sırada.
Hı hı.
Ama bu hastalarda, Parkinson hastalarında rigidite dediğimiz hareket e, adelelerde bir kasılma da söz konusudur. Bazı hastalarda yürüyüşte ya da ayakta duruşta dengede bozukluk da olabilir. Böyle bir e, tablo, yani birkaç komponentin bir arada olduğu bir tablodur Parkinson hastalığı. Ama herkes de aynı şekilde kendini göstermez. Bazı hastalarda titreme daha hakimdir. Bazılarında yürümedeki o zorluk, işte oturduğu yerden kalkması, gece diyelim işte tuvalete gitmesi gerekti. Yataktan kalkıp tuvalete gitmesi zordur. Zor kalkar yataktan, zor adım atar. Farklı şekilde kendini gösterebiliyor.
Peki bu tremor e, ellerdeki e, titreme bozukluğu herhalde değil mi?
Tremor titreme demek.
Hı hı. Peki ellerdeki titremeye gelecek olursam, tek elde ya da çift elde titreme olması bir anlam ifade eder mi siz hekimler açısından?
Hı. Hı hı. Genellikle Parkinson'daki titremeler bir tarafta önce başlar, sonra biraz orada artar, sonra öbür tarafa da geçebilir.
Hı hı.
Ama esansiyel tremordan, sebebi bilinmeyen tremorda genellikle iki taraflı olur. Yani çok minik minik gençlikten itibaren böyle çok gözle görülür görülmez titremeleri vardır. İki taraflı. Yıllar ilerledikçe biraz daha artar o titremeler.
Şimdi Parkinson'lu bir hastayı ele alalım.
Hı hı.
Şimdi e, Parkinson'da ilaç tedavisi de var. Tabii cerrahi tedavi de var.
Tabii ki. Tabii ki.
İlaç tedavisinden sonuç alamayan hastalara mı ameliyat öneriyorsunuz?
Hı hı.
Başka ameliyatın ne gibi şartları var?
Anladım. Şöyle, Parkinson hastalığında biraz önce dediğimiz gibi dopamin maddesi beyinde eksik.
Hı hı.
İlaç tedavileriyle de amaç o eksikliğin telafi edilmesi. Onun için pek çok ilaç var kullanılan ve e, hakikaten hastaların klinik durumunda çok büyük ilerlemeler sağlanabiliyor, faydalar görülebiliyor o ilaç tedavileriyle. Zaten Parkinson hastalığı teşhisi konulduktan sonra önce mutlaka ilaçlarla hastaya yardımcı olunuyor. Ama aradan bir süre geçtikten sonra, bu bir süre bir hastada iki senedir, bir hastada beş sene, bir hastada on sene. Herkesin vücudu farklı. Aradan bir süre geçtikten sonra ilaçlar yetersiz kalmaya başlayabilir. Ya da bazen uzun süredir kullanıldığı için o ilaçlar yan etkileri görülmeye başlayabilir. Bu sefer ilaçlar iyi geliyordur ama yan etkileri hastayı çok rahatsız ediyordur. O gibi hallerde e, ameliyatla, çeşitli yöntemlerle, e, ameliyatlarla hastaya yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu ameliyat dediğiniz sadece beyin pili değil. Beyin pili dışında da herhalde başka cerrahi yöntemler de var değil mi Sayın Peker?
Evet. İki gruba ayırabiliriz ameliyat grup şeyi, tedavisini.
Evet.
Bir, o demiş olduğum çekirdekleri tahrip edecek, orada küçük diyelim o çekirdekleri yakacak bir ameliyat grubu vardır. Lezyon cerrahisi denir ona. Ya da ikincisi de işte büyük grupta bu pil yerleştirilmesi ameliyatıdır.
Pil yerleştirilmesine uygun olmasına rağmen ikinci sağlık sorunları nedeniyle ya da başka faktörler nedeniyle e, beyin pili yerleştirilemeyen Parkinsonlu hastalarda var mıdır?
Hı hı. Evet.
Kimlere yapamıyorsunuz bu yöntemi?
Bu olabilir. Yani mesela hastanın kalp hastalığı vardır.
Hı hı.
Sürekli kan sulandırıcı çeşitli ilaçlar var biliyorsunuz. Onları kullanması gerekiyordur. Onları hiç keseme, kesemez. Çünkü keserse kalbinden dolayı büyük sıkıntıya girecek hasta.
Hı hı.
O zaman öyle bir hastaya işte beynin içine bir elektrot yerleştireyim mi yapamazsınız. Ya da öyle bir şeker hastalığı vardır ki yani çok kontrol dışı. O zaman o tip hastalarda bu ameliyatı yaparsınız ama vücuda dışarıdan bir yabancı madde, bir cisim koyduğunuz için hani onun enfekte olma ihtimali biraz daha fazla olur. Ee, onlar da tabii çok fazla tercih edilmez ee, bu şey cerrahi girişimler.
Peki ne kadar sürüyor e, beyin pili operasyonu? Çünkü aşama aşama yapılıyor.
Evet. Genellikle dört saat, altı saat civarında sürer. Söylediğiniz gibi bu hani işte ameliyathaneye girdik, bir şey yaptık ve çıktık şeklinde değil. Önce işte hastanın başına çerçeve takılır, M R çekilir. Onlar aslında ameliyatın bir şey parçasıdır.
Hesaplar yapılır bilgisayarda, sonra ameliyathaneye gidilir. O kafatasında delikler delinir, kablolar yerleştirilir, elektrotlar. Sonra bir görüntüleme yöntemi alınır, uygun yerde miyiz değil miyiz diye. Onlar da tamamsa ondan sonra hastanın bu köprücük kemiğinin altına pil yerleştirilir ve bütün kablolar birleştirilir.
Şimdi tüm bu yöntemlerde ne tür bir anestezi kullanıyorsunuz?
Şöyle, e, pili yerleştirirken şeye ne denir, e, köprücük kemiğinin altına genel anestezi alıyor hasta. Ama onundan önceki bütün aşamalarda lokal anesteziyle.
Yani şimdi mesela anlatıyorsunuz işte hani kafatası da koordinatlar belirleniyor, işte çok ince bir telden hani e, sinyal almaya çalışıyorsunuz, beyinde doğru odakta mısınız diye.
Evet. Hı hı. Evet, doğru.
Bunlarda e, kişiler e, genel anestezi almıyorlar.
Uyanık. Yani konuşuyor.
Yani hani çünkü kafatası kafatasına girmek deyince insanlar hani e, bir çekince duyabilir, onun için sor, sormak istedim.
Yani ürküyor hani. Evet, evet. Hmm. Lokal anesteziyle sadece işlemi yapacağınız yeri uyuşturarak bunları yapabiliyorsunuz.
Ve onlar da ne olduğunu biliyor, doktorlarıyla konuşabiliyorlar bu süre içinde.
Bir ağrısı olmuyor. Tabii. Tabii.
Peki e, ameliyat sonrasında kişinin ne kadar hastanede yatması gerekir?
Hı hı.
E, bir yoğun bakım tedavisine ihtiyaç e, duyulur mu?
Hı hı. Genellikle bir gece yoğun bakımda kalıyor hastalar ya da kalmayabilir, durumuna bakılır. Eğer durum uygunsa normal odada da kalabilir bir gece hasta. Genellikle hastanede üç gün dört gün kalır. Ondan sonra evine gider. Daha sonra aradan bir, bir hafta, iki hafta geçtikten sonra da e, pil açılmaya başlanır ve ilk oraya elektrik enerjisi verilerek ayar yapılmaya çalışılır. Biraz önce dediğim gibi o pilden ne kadar elektrik vereceğiz, hangi özelliklerde vereceğiz her hastada farklı. O yüzden de o hasta için hangisi uygunu bulmak gerekiyor. O da işte bir birkaç aylık bir çalışmayla yavaş yavaş bulunuyor ve belli bir düzene kavuşmuş oluyor hasta.
Peki şimdi pil dediğimizde e, her pilin sonuçta bir ömrü var.
Evet.
E, beyin pillerinin ortalama ömrü nedir?
Yaklaşık olarak dört beş yıl civarındadır.
Hı hı.
Ama eğer siz çok fazla elektrik enerjisi kullanacaksanız o zaman aynen radyonun sesini çok açarsanız pil erken biter.
Hı hı.
Yok, eğer düşük elektrikle işi halledebiliyorsanız o zaman biraz daha uzun sürebilir.
Bu neye bağlı? Hastanın e, hastalığına mı bağlı?
Tabii hastanın hastalığına bağlı.
He. Peki e, pilin bittiği nasıl anlaşılır? Belli bir sürelerle beyin pili e, takılan hastanın kontrola gelmesi mi gerekiyor?
Şöyle, bu beyin pil, pil, pile biz dışarıdan elektromanyetik özelliği sayesinde bir cihazla ölçümler yapabiliyoruz ve ayarlar. Yani ayar yapacağımız zaman pilde burayı açıp da ayar yapmıyoruz. Cildin dışından bir elektromanyetik Apareyle oradan ayar yapıyoruz. O ayar sırasında aynı zamanda biz pilin ne kadar ömrü kaldı, ne kadar enerji kaldı onu da görebiliyoruz. Zaten hastaların yani neredeyse hepsi böyle pillerinin zayıfladığını ya da işte kapandığını, bittiğini anında anlayabiliyorlar. Çünkü her şey çok güzel giderken bir anda işler e, bozuluveriyor ve hemen doktorlarına zaten müracaat ediyorlar.
Parkinson hastalığını konuşuyoruz. Son iki buçuk dakikadayız ama Parkinson'da uygulanan beyin pili tedavisi hastaların e, ellerindeki titremeleri tamamen ortadan kaldırabilir mi? E, hastalar kullandıkları ilaçları bu ameliyat sonrasında bırakırlar mı ya da belli bir dozda olsa almaya devam ederler mi?
Önce ilacı söyleyeyim. E, pil ilaçlara tamamen son verelim amacıyla takılmıyor. Mutlaka ilaçlara destek olmak amacıyla takılıyor. Hastaların neredeyse hepsi, neredeyse hepsi ilaçlara gene devam ediyorlar. Dozları ayarlanabiliyor. Yani eskisi kadar yüksek doz verilmeye gerek kalmıyor. Daha düşük doz verilebiliyor. Ama mutlaka ilaçları e, nöroloji doktorlarının, bu işle ilgilenen nöroloji doktorlarının kontrolünde devam etmeleri gerekiyor ilaçlarına.
Hı hı. Peki, e, şimdi biraz da e, distoniden bahsetmenizi rica edeceğim.
Hı hı.
Programın sonunda distoni nasıl bir hastalık?
Distonide de istemsiz vücutta istemsiz kasılmalar, bükülmeler oluyor.
Hı hı.
Mesela işte şöyle taklit edersek kolunda diyelim şöyle bükülmeler ya da boynunda bükülmeler.
Hı hı.
Bunlara engel olamıyor hasta. Ya da bazı özellikle genç hanımlarda görürsünüz. Boynunda şöyle titre şey olur, kasılma olur, öne doğru eliyle şöyle düzeltir. Mesela bu da servikal distoninden olan bir şeydir böyle. Ya da gövdesinde olabilir bütünüyle. Bu tip hastalarda da genellikle medikal tedaviler kullanılır. Distoni de çeşitli sebeplere bağlı ortaya çıkabilir. Hiçbir sebep anlaşılamadan da belli o klinik tablo kendini gösterebilir. Onlarda da medikal tedaviler kullanılır ama medikal tedaviden yarar görmüyorsa hasta hayat kalitesini artırmak için onlarda da beyin pili kullanılabiliyor.
Peki beyin pili takılan bir hasta nelere dikkat etmeli?
Özellikle dikkat edeceği şey tabii ki o yabancı bir cisim var. Hani o yabancı cismin üstünü çok fazla kaşıyıp kurcalayıp onu rahatsız etmemeleri lazım. O çok önemli. Bazen çünkü hastalar onu ihmal edebiliyorlar ve e, kendilerine zarar verebiliyorlar. O çok önemli. İkincisi e, yüksek yoğunluktaki elektrik hatlarına çok fazla yaklaşmamaları gerekiyor. Çünkü o bir anda pili kapatabiliyor.
Hı hı.
Pil kapandığı için hasta tekrar doktoruna gidiyor. Bakılıyor ki ha pil kapanmış. Neden oldu? Soruşturulduğunda öyle bir şey ortaya çıkabiliyor. Dikkat edeceği şeyler bunlar. Manyetik alanlardan biraz uzak kalmaları.
Cep telefonuyla konuşabiliyor mu? Cep telefonuna uyumlu mu beyin pilleri?
Cep telefonunda da jeneratörün olduğu taraftan değil de öbür taraftan konuşması, eğer mümkünse kulaklık kullanması tabii daha tercih sebebi.
Evet.
Sayın Peker, çok teşekkür ediyorum. Sağlığım için her şeye katıldınız.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Özellikle Parkinson'da ve diğer hareket bozukluklarında, titreme bozukluklarında beyin pillerini konuştuk. Sağ olun.